Buna bakacağız. Buna bakacağız. Evet abi, şunu bir izleyelim.
Ha, hello. How are you? English.
Ya bu neydi?
Ha, hello. How are you? English. I have
Buralı mısınız abi? Kafasında bere var. Bıyıklı bir tane Şemsi Paşa adı.
Şemsi Paşa
El tarafta olması gerekiyor. Kafası Şemsi Paşa. Kafasında şey var. Bere var.
Benim dediğim bıyıklı şöyle post bıyık, sivri bıyık yapmışlar. Beresi var.
Beresi var ha. Var. Elinde de Tamam, onun elinde de şey var ondan sonra.
Kase.
Balık var. Evet. Kafasında bere var.
Bere var, elinde kase var.
İçinde balık, hamsi balıkları var içerisinde.
Aynen, Aynen.
Doğru mudur? Tamam. Ne taraftan gidiyorum?
Oradan gideceksin.
Tamam.
Yukarıya doğru çıkacaksın.
Tamam, sağ ol abi. Pardon, burayı biliyor musunuz siz? Yerlisi misiniz?
Gibi gibi.
Buradan Bulgaristan'a nasıl giderim ben? Gürcistan.
Yani buradan Gürcistan için Artvin'e gitmeniz ama Artvin.
O zaman ilk Artvin yapayım.
Bejut. Bejut.
Maksim.
Bejut.
Beşiktaş.
Gidizom.
Tamam.
Gidizom.
Tamam, gideceğim.
Thanks.
Gideceğim. Akbel.
Yükleyeceğim.
Yükleyeceğim.
Gidizom.
Gideceğim. Bir vapur.
Bir vapur.
İki vapur.
Binezom.
Bineceğim. Adalar. Adalar no.
Thank you. Yes.
Ay pardon, stat varmış ya.
Burada stat mı varmış?
Şükrü Saraçoğlu.
Şükrü Saraçoğlu bayağı ileride ya. Şuradaki şu arabaların yukarıya çıkan bir yol var. Sağdan yukarı çıkan bir yol var. Buradan da gidersin de buradan git sol yap. Arabaların yanından o arabaların yolunu dümdüz takip edersen. Sen şuradan ilk şeyden dönüp arabaların yanından, araba yolunun kenarından yukarıya doğru oradan düz devam edeceksin.
Ben tamam,
Sola saparsan kaybolmaz.
Gördükten orada Şükrü Saraçoğlu.
Nereye gidiyorsun?
Ha, buradan. Eyvallah abi. Burası Kadir heykel. Onun yanında bir tane
Var ya.
Bari Caddesi'nin bindi. Met.
<laughs> Biliyorum.
Orta kapıda inecek var. Heh, M K Burası Kadıköy.
Kadıköy. Boğa'ya gidiyorsunuz.
Buradan, tamam.
sağa doğru yürüyorsunuz Bariye'ye.
Denizden karşıdan ve Heh, buradan
Vapur. Vapura gideceksiniz, buradan gideceksiniz. Boğa'ya gideceksiniz, buradan gideceksiniz. Beraber gidebiliriz.
Tamam, hadi gel gidelim.
<laughs>
Ha Halil neredesin? Pardon abi, buranın adı neydi? Kadıköy İskele. Parkın içinden yürüyünce beyaz gömlekli nur yüzlü bir abi var. Onun yanındayım. Postane var. Önünde de nur yüzlü bir abi var. Ben onun yanındayım. Sen buradasın değil mi abi? Seni referans verdik.
Bir arkadaş seni tarif etti. Nur yüzlü bir amca var dedi. Ne bu mu?
Ha Halil. O, nereden buldun ya? Beni nereden buldun?
Nur yüzlü amca dedim.
Ha, nur yüzü değil.
He?
Ha vallahi abi sayende bulduk ya.
Hadi gidelim de bekletmeyelim.
Abi ben o ışıklara nasıl gideceğim buradan?
Yürü git lan.
Ha? Abi hep yanlış söylediler. Ben nasıl gideceğim oraya ben?
Gel gel.
Gelin mi? Eyvallah abi. Oraya mı basacağım? Aynen. Burası abi burası. Eyvallah abi. Eyvallah. Abi sağ ol.
Abi pardon ya, buradan metro varmış ama.
Metro burası.
Aa, nasıl ineceğim abi buraya? Hay Allah ya.
Hocam burada metro varmış. Burası. Nasıl ineceğim? Hay Allah.
Metro varmış da ya.
Canım benim bak. Metro burası.
Ne?
Buradan sağdan gitmen gerekiyor.
Aa, nasıl gidiliyor abi? Nasıl geçeceğim?
Gel abi. Gel merdivenlerden aşağı. Metro orası.
Hay Allah. Pardon, burada bir tane <laughs> bir tane şey varmış, heykel. <laughs> Neydi? Saçma sapan neydi? <laughs> Dur neydi ya? Boynuzları var bir tane. Neydi? Boğa. Nasıl gidilecek? Nasıl? Yani <laughs> ve heykel nasıl bir şey? Gördün mü hiç sen? Nerede? Nasıl gidilecek? Buradan metrobüs mü? Abi metrobüsü nereden?
Neye?
Metrobüsü nasıl?
Metrobüs abi.
Metrobüse.
Metrobüse gitmemiz lazım şu an.
Tamam.
Abi.
Bir tane arabaya bin, belediyenin önünde.
Nerede? Hayır hayır, otobüs. Metrobüse gideceğiz.
Direkt yürüme gitmemiz lazım.
Yürümem geleceksiniz.
Yani kesin gitmemiz lazım.
Söyleyeyim mi kardeş, söyleyeyim.
Söyle abi.
Şey,
Boğa'ya git, Boğa'ya, Boğa'dan aşağıya.
onda nasıl?
Çantayı sen al, çantayı sen al. Ben koşamam.
Boğa'ya git, Boğa'dan aşağıya.
Nasıl?
Boğa'ya nasıl gideceğiz?
Boğa'ya, şuradan sağdan devam et.
Adamlar heyecanlandı.
Boğa'ya. Tren yok.
Nasıl?
Boğa'ya, Boğa'dan aşağıya.
Abi tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam abi.
Boğa'ya, aşağıya, Boğa'ya, Boğa'dan aşağıya. La tramvay yolunu takip et, tramvay yolunu. Tramvay yolu bak. Yukarı koş, buradan yukarı.
Nasıl? Ne tarafta?
Kardeşim buradan yukarıya koş.
Burada, buradan.
Oradan.
<laughs>
Bak orada kamera vardı. Teşekkür ederim tepki. Çok sağ ol.
Kamera oradaydı.
Vallahi. Niye öyle yaptın?
Bir şey.
Kamera şakasıydı aslında. Teşekkür ederim. Bak orada kamera var.
Kim olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Teşekkür ederim tepkin için. Sağ ol. Kamera var da. <laughs> Olay
Biliyormuş ya.
Evet, böylece videonun sonuna geldik. Video burada bitiyor. Ondan sonra
Burada bir tane buton arıyorum da ben. Böyle yuvarlak.
buton mu?
İçerisinde böcek var. Abone oluyorsun.
Abone ol.
Basınca abone ol. Böyle nerede olabilir?
Nasıl böcek ya?
Karınca.
Yok, bilmiyorum.
Bilmedin mi ya?
Yok, hiç bilmedim.
Biraz o tam anlamadığını düşünüyorum.
Anlama.
Bastığın zaman da bulabiliriz.
Ya.
Yok, hiç anlamadım.
Video atınca sana bildirim geliyor falan. Dur o şeyi biliyor musun? Like var bir tane.
Nasıl?
Like'ı bildin mi? Şu şekilde böyle basıyorsun, öne çıkıyor.
Yok, nasıl bir şey? Böyle bir şey var, beğenmeyince ona basıyorsun.
O
Onu
Onun yanı
sol tarafında olması gerekiyor.
bilmiyorum abi.
trende falan giriyor.
Trende mi?
Ben başka taraf, şu tarafa bakayım.
Başka o tarafa bak abi, anlayamadım hiç. Yani aslında tabii ki biliyorum, bunun şakasını yaptık. Kısa olur tabii ki burada. Gönderme olsun diye yine. Ne koktu lan? Muffinli bir şey koktu. Ne? Vallahi gönderme yaptık. Abone olun demeye getiriyoruz. Zaten olayın içindeyim, biliyorum yani. Yani şakaları beraber yaptığımız gibi. Ne koktu lan?
Çok güzel ya. Bu video bayağı iyi olmuş. Nice. İzlemeyen varsa veya tekrar izlemek isteyen varsa chat'e linkini atıyorum. Whyshy benim şahsen sevdiğim ve desteklediğim kanal. Halil'e, Uğur'a da buradan selam olsun abi. Elinize sağlık. Başarınızın devamını diliyorum. Zubo merhaba Ferit'im. Yaptığım editi izleyebilir misin? Blocked URL olarak gelmiş kardeşim. Zubo. 9 lira bağışın için çok teşekkürler. İremis Gadix 2 aydır. İkinci ayım kutlu olsun o zaman demiş. 2 aydır desteklediğin için çok teşekkürler. Yaşar Junior YKS demişken geçen sene çalışmadan girdim. Sonucu beğenmedim. Çalışırsam daha iyi yaparım dedim. Çalıştım, daha kötü yaptım. <laughs> Buradan tüm emeği geçenlerin amına koyayım. Özelden bana yazamıyorsun. Modlarımdan birine yazarsan onlar bana daha sonra bilgilendirir. Unutmamam için hatırlatıyor onlar. Mokuso. Amatörce şiir yazıp seslendiriyordum. 2 sene kayıt almadım. Ucuz bir mikrofon ile aldığım bir kayıt var. Dinleyip sesimi yorumlarsan sevinirim. Abi ben gerçekten <clears throat> bu konuda bilgili bir abi değilim. <coughs> Bak Kemal var. Kemal chatte mi? Kemal yorumlu oğlum.
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı sende esiyor.
Şu an aklıma nedense Ramazan ayı geldi. Oruç falan geldi.
Senden seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuyutusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava
Abi bu tam şey ya. Sahura kalkarsın, malsındır. Televizyon açıktır. Çok böyle hafif kısık. Kısıktan biraz yüksek bir sesle, volümle. Oradan şeyi verilir ya, böyle güzel sözler, maniler. Tam o hava değil mi ya?
kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şey.
Bakın şöyle bak. Şöyle. Böyle oturursun böyle. Şey beklersin. Annenin pilavı getirmesini beklersin.
Nimetten, nimetten.
Kompost suyu getirmesini beklersin. Hafif uyursun. Bir yandan bu müzik gelir.
Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar,
Davulcudan sonra otomatik başlıyor. <laughs> Evet evet.
eski şarap. Ben
Abi yani Hasan Burak, vallahi böyle bir hipnotize sesim var.
Ne yapıyorsunuz? Peçete satıyorsunuz. Nehir, sen niye o kadar utangaçsın? Eğer bugün sizin için bir şey yapmamı isteseydiniz bu ne olurdu? Size şöyle bir fırsat tanıyorum. Dileyin benden ne dilerseniz Nehir, Dilber ve Şükran. Hayır. Hayır, ağlama. Dilber.
Aga be, bunun videosu mu var? Rain her yere yazdın.
Ne yapıyorsunuz?
Dur dur dur. Baran Yılmaz 007 Unasable.